Sevgili öğrenciler, kısa bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine video konu anlatım ve soru çözümleriyle devam ediyoruz. SALİHLİ Fen Bilimleri Okulları Matematik Zümresi olarak dersimize başlıyoruz. Ee, şimdi artık on birinci sınıfın olasılık müfredatına, yani olasılık konusuna geldik. Şimdi bu dersimizde göreceğimiz kısım, yani on birinci sınıfta göreceğiniz olasılık, koşullu olasılık ve deneysel ve teorik olasılık. Biz aslında geçen sene basit olayların olasılığını sizinle görmüştük. Yine şimdi videomuza ilk başladığımızda olasılık konusunu kısa bir hatırlayalım. Onunla ilgili birkaç örnek çözüp koşullu olasılığa geçelim. Şimdi olasılığın ben bir A olayının olasılığının P A ile gösterildiğini biliyorum. Şimdi bu P A yani olasılığı nasıl hesaplıyordum onu hatırlayalım. Eş olumlu bir örnek uzaya ait. Eş olumlu yani eş olası da deniyor. Eş olumlu bir örnek uzay ne demek? Bir deneyde tüm çıktıların olasılıklarının olasılıkları birbirine eşit ise bu biçimdeki örnek uzaylara diyorum. Eş olası bir örnek uzaya ait A olayının gerçekleşme olasılığı yani P A. A olayını temsil eden kümenin eleman sayısının örnek uzayın eleman sayısına oranı olarak hesaplanıyor. Peki örnek uzay dediğim kısım ne peki? Bir deneyle ilgili farklı tüm sonuçların kümesi örnek uzayımı oluşturuyordu. Örneğin bir zar atma deneyinde örnek uzayımın eleman sayısı sorulduğunda bir zar atma deneyimde karşıma çıkabilecek bütün durumlar, bütün sonuçlar nelerdir? bir, iki, üç, dört, beş, altı elemanlarının bir küme içerisinde olması. Yani evrensel kümem altı ya da bir para atma deneyinde karşıma çıkabilecek tüm sonuçlar neler? Ya yazı gelmesi ya tura, yani toplam iki tane örnek uzayımın eleman sayısı olmuş oluyor. Dediğimiz gibi A olayının olasılığı A, A'nın gerçekleşme olasılığının eleman sayısı, yani A kümesinin eleman sayısının örnek uzayın eleman sayısının oranı şeklinde ben olasılığımı hesaplıyorum. Şimdi biliyorum ki benim olasılığım daima sıfır dahil, bir dahil olmak üzere sıfır ile bir arasındaydı. Peki P A'nın sıfır olması demek ne demekti? A'nın imkansız olay olması. P A'nın bir olması demekse A'nın kesin olay olduğu anlamına geliyordu. Peki A'nın tümleyeninden bahsetmiştik. A üssü A'nın dışındaki durumları e, göstermek üzere P A ile P A üssünün toplamı bire eşittir demişiz. Bu ne anlama geliyor? P A üssü dediğim bir olayın olmama olasılığı, yani bir olayın tümleyeninin olasılığı da diyebiliyoruz. Bu şekilde ben bir olayın tümleyeninin olasılığını nasıl hesaplıyorum? Tüm durumdan, yani birden olma olasılığını çıkartıyordum.
Ee, peki e, ortak elemanları olmayan kümeler ile temsil edilen olaylara da ne diyorum? Ayrık e, olaylar diyorum. İki olayın e, ortak elemanı varsa bu olaylar ayrık, e, iki eleman ortak elemanı varsa da bu olaylara ne diyordum? Ayrık olmayan olaylar diyordum. E, peki iki olay ayrık olaysa ve ben A ve B olayları ayrık olarak verildiğinde A veya B olayının gerçekleşme olasılığını nasıl hesaplıyorum? E, P A veya B'nin olasılığı P A artı P B ile hesaplıyorum. Ee, şayet ki A ve B olayları ayrık e, olmayan olaylarsa, yani bu ne demek? Kesişimleri boş kümeden farklı olması durumunda da A veya B'nin olma olasılığını P A artı P B eksi P A kesişim B olarak hesaplıyordum. Şimdi birkaç tane örnek çözelim bu olasılıkla ilgili, koşullu olasılığa geçmeden önce. Şimdi A ve B aynı örnek uzaya ait iki ayrık olay olsun demiş. Şimdi ayrık olaylarda P A birleşim B, e, P A birleşim B'nin olma olasılığını nasıl hesaplıyordum? Ayrık olay olduğu için P A'nın olma olasılığıyla P B'nin olma olasılığını topluyordum. Şimdi gençler P A'nın olma olasılığını zaten bana bir bölü üç olarak vermiş. Peki P B'nin olasılığı P B üssü, P B üssü demek ne demekti? B'nin olmama olasılığı üç bölü dört ise B'nin olma olasılığı neydi? bir eksi üç bölü dört. Yani buradan bir bölü dört olarak geldi. Dolayısıyla bir bölü dört ile topladım. Hemen payda eşitliyorum. Karşıma yedi bölü on iki olarak P A birleşim B'nin olasılığı çıkmış oldu. Devam ediyoruz. A ile B aynı örnek uzayda iki olaydır. Şimdi bak ne vermiş bana? P A kesişim B. Dolayısıyla bu iki olay ayrık olmayan olaylar. A'nın olma olasılığı altı bölü yirmi, A kesişim B'nin olasılığı iki bölü on, A birleşim B'nin olasılığı sekiz bölü on olduğuna göre senden istediği P B. Şimdi yazıyorum formülümü. P A birleşim B'yi ben ayrık olmayan olaylarda P A artı P B eksi P A kesişim B olarak hesaplıyordum. P A dediğim altı bölü yirmi verilmiş. P B zaten soruda benden isteniliyor. A kesişim B'nin olasılığı iki bölü on, A birleşim B'nin olasılığı da sekiz bölü on olmak üzere. Şimdi ne yapalım? iki bölü onu karşıya attım. on bölü on yani bir olmuş oldu. Daha sonra altı bölü yirmiyi de bu tarafa gönderdim eksili olarak. P B kaldı sağ tarafta. P B'nin olma olasılığı da bir eksi altı bölü yirmiden on dört bölü yirmi olarak hesaplanmış oldu. Ee, şimdi üçüncü örneğimizle devam ediyoruz. Ee, üçüncü örnekte ben, e, benden istenilen şey, şimdi demiş ki soruda birden dokuza kadar numaralandırılmış dokuz kart bir torbaya atılıyor ve rastgele bir kart seçiliyor. Üst yüze gelen sayının asal veya tek olma olasılığı. Şimdi Asal veya tek olma olasılığında. Şimdi şöyle düşünebilir miyim? Hem asal sayıların içinde tek sayılarda olduğu için bu iki küme şeklinde yazdığımda kesişimleri ne olacak? Boş kümeden farklı olacak. Dolayısıyla ben olasılığımı hesaplarken P A birleşim P B'yi P A artı P B eksi P A kesişim B şeklinde hesaplamak zorundayım. Şimdi P A dediğim ne olsun? Asal olma olasılığı. Şimdi birden dokuza kadar numaralar seçtim. Asal sayı gelmesi demek benim kümemin elemanları ne olacak demek. Ee, asal sayılarım iki, üç, birden dokuza kadar yazılı olan rakamlardan beş, yedi. Yani toplam benim A kümemin elemanı dört. Peki tüm durumum ne? dokuz kart içinden seçiyorum. Dolayısıyla evrensel kümem dokuz. Bunun içinde asal olma olasılığı nedir? dörttür. dört bölü dokuz. Şimdi artı devam ediyorum. P B. P B dediğim ne? Tek kümelerin olasılığı. Yani tek sayı gelen. Tek sayılarım neler? birden dokuza kadar olan sayıların içerisinde bir, üç, beş, yedi ve dokuz. Dolayısıyla beş bölü dokuz da P B'yi oluşturacaktır. Bundan kesişimini çıkartacağım. Yani kesişimin olasılığını. Şimdi kesişim ne? Hem asal hem tek olan sayılarım neler? Hemen yazıyoruz. üç var, beş var, bir de ne var? yedi var. Dolayısıyla her ikisinin kesişimini oluşturan olasılığım da üç bölü dokuz olarak gelecektir. Ee, dört artı beş dokuz, üç çıkardım. altı bölü dokuz sadeleştirebilirsiniz. Cevabım iki bölü üç olarak P A birleşim B'nin olasılığını hesaplamış olduk. Devam edelim. Şimdi bir başka e, olasılık sorum. E, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş kümesinin elemanlarıyla yazılacak üç basamaklı rakamları farklı sayılardan rastgele biri seçildiğinde beş ile tam bölünme olasılığını sormuş. Şimdi bu tip sorularda ne yapıyorduk? E, beş ile tam bölünme olasılığını sorduğunda şimdi olasılık hesabı yaparken tüm durumu nereye yazıyorum? Aşağı. Şimdi tüm durum ne? Bu kümenin içinden rakamları farklı üç basamaklı ne seçmek? Sayılar seçmek. Bunu nasıl seçersin? üç basamaklı sayıları seçmem demek. Şu şekilde üzerinde yapalım. Şimdi üç basamak oluşturdum. sıfır en başa gelemeyeceği için beş taneden herhangi birini burada kullandım. Diyelim ki beş. Artık sıfırı dahil edebilirim. Rakamları farklı dediği için elimde tekrar beş tane sayım var. Birini eledim. dört taneden herhangi birini kullandım. Bu olası tüm durumlarım, yani örnek uzayım. Devam ediyorum. beş ile tam bölünsün diyor. Yani yukarıya yazacağım sayılar kümemin elemanları beş ile tam bölünebilen sayılardan oluşacak. Nedir beş ile tam bölünebilen sayılar?
İki durum altında incelerim ben bunu. Değil mi? Sonu sıfır olan, yani sona tek rakam koydum. Nedir sona tek rakam koymam? Sona sıfır gelmesi durumu. sıfır koydum. beş taneden herhangi biri. Birini attım, dört taneden herhangi biri. Ya da beş ile bölünebilme kuralı sonu ya sıfır ya da ne olmak zorundaydı? beş olmak zorundaydı. Bir tane sayımı yazdım. beşi eledim, sıfır başa gelemiyor. dört taneden herhangi biri. beşi kullandım, bir sayımı daha kullandım. Yine dört taneden herhangi birini burada kullanabilirim dedim. Şimdi yukarıdan hesaplıyorum. yirmi artı on altı, aşağıdan da yüz. Toplam otuz altı bölü yüz olarak ne olmuş oldu? Gelmiş oldu. beş ile tam bölünme olasılığı. Evet gençler, şimdi bu biraz olasılık sorularından hatırladığımıza göre örneklerimizi çözdük. Şimdi ise asıl e, geleceğim konu koşullu olasılık konusu. Şimdi koşullu olasılık demek ne demek? Öncelikle tanım yapalım. E örnek uzayında A ve B iki olay ve P B. P B dediğimde B olayının olma olasılığı sıfırdan büyük olsun. Şimdi B olayının gerçekleştiği bilindiğine göre, burada benim esas bilmem gereken kısım, altı çizili olan kısım bilindiğine göre olmalı. B olayının gerçekleştiğini biliyormuşum. B olayının gerçekleştiği bilindiğine göre A olayının gerçekleşme olasılığına A'nın B'ye bağlı nedir? Koşullu olasılığı denir. Ve şu şekilde gösteriliyor. Ve koşullu olasılık hesabı eşittir. Artık en büyük evrensel kümem yerine burada ne kullanacağım? B olayının gerçekleştiği bilindiğine göre dediği için bilindiğine göreden önceki kısım benim evrensel kümem. Yani örnek uzayım P B olarak artık burada sıfırdan büyük de kılmıştık paydada, paydaya geleceği için P B artık senin örnek uzayın olmuş oluyor. Bunun içinde senden istenilen ne? A olayının gerçekleşmesi. O zaman P A kesişim B de yukarıda olacaktır. Şunu unutmuyorum. Neymiş? B olayının gerçekleştiği bilindiğine göre. O zaman bilindiğine göreden o B olayının gerçekleşmesi benim neyim olacaktır? Örnek uzayım. Soruları da bu şekilde çözeceğiz. Ee, şimdi örnek üzerinden görelim. Birinci soru diyor ki bir çift zar atıldığında, şimdi ya normalde bir düşünelim, bir çift zar, normalde bir zar atıldığında tüm olası durumlarım neler? altı tane elemanım oluşturuyor bir kümenin içerisinde. Bir çift zar atıldığında en büyük evrensel kümem altının karesinden otuz altı idi, hatırlayın. Şimdi burada ne diyor? Bir çift zar atıldığında üste gelen sayıların aynı olduğu bilindiğine göre. Şimdi bilindiğine görenin altını çizdim. Demek ki bu bir ne? Koşullu olasılık sorusu. Şimdi koşullu olasılık sorularında benim evrensel kümem, örnek uzayım nasıl oluşuyordu?
Ee, üste gelen sayıların aynı olduğu bilindiğine göre o zaman benim evrensel kümem, örnek uzayım ne olacak? Bilindiğine göreden önceki kısmı, yani üste gelen sayıların aynı olduğunun içinde yer alan küme olacak. Peki bir çift zar atıldığında üste gelen sayılar aynı olacaksa şöyle yazabilir miyim? Ne gelebilir? Aynı olan bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş ve altı, altı gelebilir değil mi? O zaman benim evrensel kümemin eleman sayısı ne olacaktır? altı. Peki bunların içinde diyor ki zarların ikisinin de beş olma olasılığı. E zarların ikisinin de beş olma olasılığı bu altının içinde nedir? Bir tane durumdur. Yani e, üstte gelen sayıların aynı olduğu bilindiğine göre zarların ikisinin de beş olma olasılığı neymiş? bir bölü altıymış. Bilindiğine göreden önceki kısım benim için önemli olacak. Şimdi ikinci soruya geçtim. Diyor ki ikinci soruda on farklı topun her birinin üzerine farklı birer rakam yazılarak bir torba atılıyor. Torbadan rastgele bir top çekiliyor. Torbadan çekilen topun tek sayı olduğu bilindiğine göre. Demek ki ne? Koşullu olasılık. Şimdi çekilen topun tek sayı olduğu bilindiğine göre diyorsa o zaman benim e, benim örnek uzayım ne olacak? Örnek uzayımın içindeki elemanlarım on tane farklı topun o rakamlarının tek sayı olanları benim örnek uzayım oluşturacak. Yani tek sayı olanlar neler? bir, üç, beş, yedi ve dokuz. O zaman benim şuraya yazacağım örnek uzayım beş elemandan oluşan şunun eleman sayısı. Peki diyor ki tek sayı olduğu bilindiğine göre asal sayı olması. Yani ne diyor? P A kesişim B. Ne o? Benden istediği A kümesini B ile kesiştiriyorum. Yani asal sayılar, bunun içindeki asal sayıları bulmam gerekiyor. Ne onlar? üç, beş ve yedi. Yani üç bölü beş benden istenilen nedir? Olasılığın sonucudur. B şıkkını yorumlayalım. Torbadan çekilen topun asal sayı olduğu bilindiğine göre bu sefer e, benim evrensel kümem, yani örnek uzayım ne olacak? E, çekilen topun asal sayı olduğu bilindiğine göre o zaman şurada oluşturduğum P B dediğim kısım, P B dediğim kısım formülden e, B kümesinin elemanlarının olasılığını hesaplayacağım. Asal sayı olanlar, yani asal sayı olan sayılarım neler? birden ona kadar iki, üç, beş ve yedi, yani toplam e, dört tane o zaman bunun eleman sayısı e, toplam ne yapıyor? dört tane olmuş oluyor. E, şunun B kümesi diyelim artık şuna. Bunun eleman sayısı neymiş? Şöyle yazalım. S B eşittir dört olarak yazdık. Şimdi benden istenilen ne?
Ee, şurada tek sayı olma olasılığı. Şimdi tek sayı bu asal sayıların içinde neleri seçmem istiyor? Tek olanlar. Nedir o tek olanlar? üç, beş ve yedi. Dolayısıyla benden istenilen sonuç nedir? üç bölü dört olarak hesaplanacaktır. Devam ediyoruz bir diğer örneğimizle. Yine bir çift zar atılıyor. Zarlardan birinin üst yüzüne üç geldiği biliniyor. Buna göre zarların üst yüzüne gelen sayıların toplamının en çok yedi olma olasılığı gençler. Bu da bir yine nedir? Koşullu olasılık sorusu. Nereden anlıyorum? Zarlardan birinin üst yüzüne üç geldiği biliniyor diyor. O zaman benim oluşturacağım örnek uzayımın elemanları nelerden oluşacak? Bir çift zarı attım. Zarlardan birinin üst yüzüne üç geliyormuş. Şöyle olabilir mi? Diyelim ki e, ne ile başlayayım? E, üçü sabitleyeyim. Yani biri üç olacakmış. Dolayısıyla bir üç olabilir. iki üç olabilir. üç üç olabilir. dört üç olabilir. beş üç olabilir. altı üç olabilir. Ya da üçü en başa da alabilirim. üç bir de gelebilir. üç iki, üç üçü yazmıştım. Aynı elemanı yazamam. O zaman dört üç ile devam ediyorum. dört üç, beş üç ve altı üç dedim. Dolayısıyla şu kümem artık benim neyim? Ee, örnek uzayım. Kaç elemanlı bu örnek uzay? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane elemanım. Ne o? Zarlardan birinin üst yüzüne üç geldiği biliniyor dediği için artık örnek uzayım. Evet, zarlardan birinin üstüne üç gelmiş. Toplam on bir durum evrensel kümemi oluşturdu. Diyor ki buna göre zarların üst yüzüne gelen sayıların toplamının en çok yedi. Gençler toplam en çok yedi olacaksa ne olabilir? yedi ve yediden düşük olması gerekiyor. O zaman dört, üç ile birin toplamı olabilir. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olamaz değil mi? Onları eledim. Bu olabilir, bu olabilir ve bu olabilir. Durdum. Bu ne demek? Bunların sayıların en çok toplamı yedi yapıyor. iki, dört, altı, yedi durumda buradan geldi. Dolayısıyla benden istenilen e, olasılık yedi bölü on bir olarak bulunmuş oldu. Ee, devam ediyoruz dördüncü sorumuzla. Diyor ki dördüncü soruda iki madeni para atılıyor. Birinin yazı geldiği bilindiğine göre diğerinin tura gelmiş olasılığı. Şimdi iki madeni parayı attım. Biri garanti yazı gelecekmiş. Neden? Çünkü bunu biliyorum bilindiğine göre. Yani ne demek bu bir? Koşullu olasılık. Öncesi ne olacak? Benim evrensel kümemi oluşturacak. Birinin yazı geldiği bilindiğine göre. Şimdi iki madeni para atıyorsun zaten. Biri yazı gelecek. Ne olabilir? Yazı tura gelebilir. Evet, biri yazı geldi. Ya da tura ilki tura, ikincisi yazı geliyor. Ya da biri yazı geldi diyor ya. E diğeri de yazı gelebilir. O zaman benim evrensel kümem toplam kaç elemandan oluştu? üç. Diyor ki bu üç elemanın içinde Diğerinin tura gelmiş olma olasılığı. Evet, bir yazı geldi zaten. Diğerinin tura gelmesi de nedir? iki durumlardır. Yani cevabım ne olacak? iki bölü üç olmuş oldu. Şimdi beşinci sorumuzla devam edelim. Beşinci sorumuzda da diyor ki kırk sekiz kişilik bir sınıftaki öğrencilerin yirmi yedi tanesi tarih, yirmi dört e, tanesi coğrafyadan geçmiştir. beş öğrenci ise her iki dersten de kalmıştır. Şimdi sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin coğrafyadan geçtiği yine ne diyor? Bilindiğine göre diyor. Tarihten geçmiş olması yine bir nedir? Koşullu olasılık. Yani evrensel kümemi ben oluşturacağım. Neylerden oluşturacağım? Bu öğrencilerin coğrafyadan geçenleri benim neyim olacak? Evrensel kümem. Şimdi bu soruyu çizebilmek için öncelikle hatırlayın. Kümelerde ne yapıyorduk? Şimdi toplam e, tarih ve coğrafya dersleri varmış. O zaman iki küme şeklinde evrensel kümenin içinde burası coğrafya, burası tarih olsun dedim. Şimdi beş öğrenci her iki dersten kalanları nereye yazıyordum? Buraya. Şimdi ayrı ayrı bilmediğim için diyeyim ki ne diyeyim? A, B, C olsun diyeyim. Şimdi A, B, C ve beşin toplamı benim tüm durumum muydu? Yani kırk sekiz kişi. beşi karşıya gönderdim. A, B, C toplamım ne geldi? kırk üç. Bu elimde bir dursun. Şimdi diyor ki yirmi yedi tanesi tarihten geçmiş. Gençler yirmi yedi tanesi tarihten geçiyorsa tarih kısmı neresi? B artı C. O zaman B artı C ne olacak? yirmi yedi. yirmi dört tanesi coğrafyadan, yani A ile B coğrafyadan geçenlerin tamamını oluşturduğu için A ile B'nin toplamında ne gelecektir? yirmi dört. Şimdi alt alta taraf tarafa toplarsam ben şuradan A artı B artı, hatta iki tane B'm var değil mi? Şöyle yazalım. C'yi de yazayım. B'yi ayrı tutayım. Eşittir yirmi yedi. dört ile topladım. Ne geldi? elli bir geldi. Şimdi dikkat et niye böyle yazdım. A, B, C'nin toplamını biliyorum. Ne olduğunu? kırk üç. Dolayısıyla ne ile toplarsam elli bir olacaktır. Ee, kırk üç, elli birden kırk üçü çıkardım. sekiz tane, sekiz tane öğrencim nerede olacak artık benim? Şurada. Yani kesişimde. Bu ne demek? Hem coğrafya hem tarih bilenler. A'yı C'yi bulabilir miyim? Evet bulurum. Şimdi B sekiz ise yirmi yedi eksi sekizden on, e, C'yi de ne buldum? on dokuz buldum. Yine aynı şekilde B sekiz ise karşı tarafa gönderdim. A'yı da ne buldum? on altı buldum. Şimdi bir öğrencinin coğrafyadan geçtiği bilindiğine göre, şimdi coğrafyadan geçen kişi sayım ne? A artı B'ydi. O neydi A artı B? yirmi dört. O zaman bu benim evrensel kümem. Bunların içinde aynı zamanda hem coğrafyadan ve tarihten de geçmiş olma olasılığı. Ne demek hem coğrafya hem tarihten geçmesi? Sadece kesişim olan sekiz kısmı. Yani sekiz bölü yirmi dört ne olacak? Sadeleştirebiliriz. bir bölü üç olarak gelmiş olacak. Bir öğrencinin coğrafyadan geçtiği bilindiğine göre tarihten de geçmiş olma olasılığı. Yani ne demek bu? Coğrafyadan geçen toplam yirmi dört öğrencinin içinde aynı zamanda tarihten de geçmiş olanlar nereler? İkisinin kesiştiği yer olmuş oldu. Devam edelim altıncı sorumuzla. Şimdi diyor ki altıncı soruda bir sınıftaki öğrencilerin yüzde kırkı erkektir. Erkeklerin yüzde onu, kızların yüzde yetmişi üniversite sınavını kazanmıştır. Şimdi burada durdum. Şimdi bu soruyu çözebilmek için şöyle bir baktım soruya. Diyor ki bu sınıftaki öğrencilerin yüzde kırkı erkektir. Şimdi sınıf mevcudunu ben, sınıf mevcudunu, sınıf mevcudunu yüz kişi olarak kabul edersem. Neden? Yüzdelikler var. yüzde kırkı erkek. O zaman sınıfımdaki erkek öğrenci sayısı kaç olacaktır? yüzde kırkı kırk. Sınıftaki kız öğrenci sayım ne olacaktır? Toplam yüz kişi var. altmış kişi. Diyor ki erkeklerin yüzde onu. Gençler erkeklerin yüzde onu ne oluyor? dört kişi yapıyor. Şimdi üniversite sınavını kazanıp kazanmadığı durum. O zaman ne yapacağım bu tip sorularda kümelerden hatırlayın. Tablo yapmam gerekiyor. Değil mi? Şimdi erkekler, kızlar dedim. Şuraya da üniversite sınavını kazanan, altına da kazanamayanları yazayım. Şimdi diyor ki erkeklerin yüzde on üniversite sınavını kazanmış. Bunun yüzde, yüzde onu kaç eder? dört kişi. Şimdi erkek ve kazanacak dört kişi. E, tüm erkekler kaç kişiydi? kırk kişiydi. O zaman kazanamayan erkek sayısı ne olacak? otuz altı kişi. Devam ediyoruz. Kızların da yüzde yetmişi. Şimdi altmışın yüzde yetmişini hesaplıyorum. altmışın yüzde yetmişi nedir? kırk iki. kırk iki kız öğrenci. Kazanan ve kız öğrenci olan şu kesişim yer ne olacak? kırk iki. Peki toplam kaç tane kız öğrencim vardı? altmış tane kız öğrencim vardı. altmış eksi kırk ikiden de ne geldi? on sekiz tane kız öğrencimde ne oldu? Üniversite sınavını kazanamayanlar oldu. Şimdi benden istediği ne? Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin üniversite sınavını kazandığı biliniyorsa ne demek? Koşullu olasılık. Ne biliniyormuş? Üniversite sınavını kazandığı. Yani benim evrensel kümem ne olacak? Üniversite sınavını kazanan öğrenciler. Şimdi kazanan erkek ve kız da olabilir değil mi? Kazananlar şurası mı? Yani toplam kaç kişi? kırk iki artı dörtten. Toplam kırk altı kişi üniversite sınavını kazananlar. Peki bunların içinde aynı zamanda ne olsun diyor? Bu öğrencinin bir kız olma olasılığı nedir o? Hem üniversite sınavını kazanacak hem de kız öğrenci olacak bu. O zaman kırk ikide benden istenilen A kesişim B kümesi, yani kırk iki bölü kırk altıdan da sadeleştirelim. ikiye böldük yirmi bir, ikiye böldük yirmi üç olarak yirmi bir bölü yirmi üç olasılıkla hesaplamış oldum.
Ve son sorumuz artık yedinci sorumuz. Şimdi yedinci soruda da diyor ki bana üç çocuklu bir ailenin çocuklarından en az birinin kız olduğu bilindiğine göre çocukların ikisinin de ikisinin kız birinin erkek olma olasılığı. Şimdi ee, şöyle düşünelim. Yine ne diyor? Bilindiğine göre. Bilindiğine göre demek ne demek? Koşullu olasılık. Çocuklardan en az birinin kız olduğu bilindiğine göre. Yani evrensel kümem nereye oluşturacak? En az birinin oluştur. Yani en az birinin kız olduğu küme. Benim evrensel kümem olacak. Gençler, üç çocuklu bir ailenin en az biri kız olsun diyor. Şimdi üç çocuktan düşünelim. En az bir demek ne demek? Biri kız olabilir. İkisi kız olabilir. Üçü de kız olabilir. Şimdi başlıyorum. Biri kız olsun. İlk çocuk kız olsun. İkincisi erkek. Üçüncüsü erkek olabilir. Ya da birincisi erkek, ikincisi kız, üçüncüsü erkek olabilir. Ya da erkek, erkek, üçüncüsü kız olabilir. Bu birer bir tane kız olması. Şimdi en az bir dediği için iki tane de kız olabilir. Kız, kız, erkek olabilir. Ya da e, ne diyelim? Kız, ikincisi erkek, üçüncüsü kız olsun. Erkek, kız, kız. Bu da iki tane kız olma durumu. Bir de üç, en az bir kız dediği için üç tane de kız olabilir. O zaman kız çocuk, kız çocuk, kız çocuk. O zaman benim evrensel kümem ne olmuş oldu? altı, yedi tane, yedi tane evrensel kümemin eleman sayısı var. Şimdi bunlar içinde diyor ki bunların içinde neleri seçeceksin diyor A kesişim B olarak. Çocukların ikisinin kız, biri erkek olsun. E çocukların ikisi kız, birinin erkek olduğu şuradan üç durum geldi mi? Geldi. O zaman A kesişim B üç. Evrensel kümemde yedi olduğu için üç bölü yedi olarak bulmuş oldum. B şıkkında da ne istiyor? Çocuklardan en az ikisinin erkek olduğu bilindiğine göre. Yine bilindiğine göre yine bir koşullu olasılık sorusu. Bu sefer en az ikisinin erkek olduğu bilindiğine. Şimdi en az ikisi dediğine göre iki erkek ya da üç tanesi de erkek olabilir. O zaman başlıyorum. İki erkek olacaksa erkek erkek kız olabilir ya da erkek kız erkek olabilir ya da ee, ne olur? Birincisi kız olur. iki ve üçüncü çocuklar erkek olmuş olabilir. Bu ikişer tane erkek olması durumu. E, en az iki, üç tane de erkek olabilir. Erkek, erkek, erkek. O zaman toplam dört tane evrensel kümemin elemanı var demek. Peki bunlar için de A kesişim B olarak neyi bulmamı istiyor? Üçünün de erkek. E, üçünün de erkek olma olasılığı bir durumla karşıma geliyor bunlar için de. O zaman cevabım ne olacak? bir bölü dört olarak olmuş oldu. Gençler, koşullu olasılık bu şekilde. Sorularınızı çözüp pekiştirirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.